Her kişi, her ruh Allah'ı arıyor. Herkes istisnasız. Fakat o Allah'ı arama yolculuğunda birazdan anlatacağım başlıklar altında biz farklı kulvarlara yöneliyoruz. İşte çok güzel bir yaşam alanı inşa etmeye, çok iyi ilişkiler kurmaya, çok iyi sosyalleşmeye ve bunun arkasında farklı farklı yöntemlerle o ruhsal arayışımızı doyurma çabası içine giriyoruz. Ve bu yola gelip kişi ruhsal arayışında manasında üst noktaya bir şey koymadığında istisnasız herkesin yaşadığı üç problem var arkadaşlar. Ya yetersizlik yaşıyor, ya değersizlik yaşıyor, ya da tükenmişlik yaşıyor, ya da çok akıllı, yalnızca hayvanı isteklerine hizmet eden başka bir yaratığa dönüşüyor. Bu kadar keskin ve de net ifadeleri öğrencilerim dahi benden ilk kez duyuyorlar. Çünkü zaman kaybettiğimi düşünüyorum.